Merhaba sevgili aslanlar. Bugün sekiz Şubat iki bin on dört Satürn günündeyiz. Bugün Ay İkizler Burcu'nda, özellikle sosyal yaşamınızla ilgili konularda bazı hareketlilikler olabilir. İş nedeniyle veya özel nedenlerle organizasyonlar içerisinde veya kalabalıklar içerisinde bulunabilirsiniz. Ancak İkizler Burcu'ndaki Ay özellikle sabah saatlerinde Neptün ve Merkür'le kare açı yapacağı için bazı planlarınızda ertelemeler söz konusu olabileceği gibi özellikle yakın çevre ve arkadaş grubunuzdaki ilişkilerde bazı karışıklıklar da gündeme gelebilir. Beklediğiniz bazı kişilerin toplantıya katılmaması, bazı sorunların çıkması, iletişim araçlarında meydana gelebilecek bazı engeller, kısıtlamalar günlük hayatınızı etkileyebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün sekiz Şubat iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne hareketli ve huzursuz enerjiler veriyor. Bugün yakın çevre ilişkilerimiz öne çıkabilir ve gün içerisinde daha fazla kısa seyahat yapabiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Merkür ve Neptün'le kare açı yapacak. Zihinsel olarak dalgın ve kararsız olabiliriz. İletişimlerimizde bazı karışıklıklar ve yanlış anlaşılmalar oluşabilir. Bugün yazılı ve sözlü iletişimlerimizde daha dikkatli olmalıyız. Bir eşyamızı kaybetmek, bir yerde unutmak, mesaj veya e-mail trafiğinde bazı karmaşalar, sözlerimizin yanlış anlaşılması gibi kavramlar özellikle gündüz saatlerinde bizi zorlayabilir. Öğleden sonra yavaş yavaş bu karışık etkiler etkisini kaybedecek. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde etkin olacak Ay-Uranüs sekstil açısı heyecanımızı ve coşkumuzu arttırabilir. Zihinsel olarak biraz daha hızlı olabiliriz, daha yaratıcı olabiliriz ve bazı sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.